İslam harcıyla yoğrulmuş zihinlerin ümmet olma heyecanını her daim kalbinde taşımasıdır kardeşlik. İlim yolundaki mazlum kardeşlerine kol kanat germektir. Bir yetimin yüzünde tebessüm, bir mazlumun her daim umudu olmaktır kardeşlik. Gelin, Bangladeşli medrese talebelerimizin ilim yolculuğunu birlikte güzelleştirelim. 70 talebenin eğitim göreceği Kardeş Medrese projemize destek olarak Bangladeş'e uzanan bu iyilik köprüsüne siz de ortak olabilirsiniz. Vuslat Derneği.